Van'ın İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın, Kariyer Günleri programı çerçevesinde gençlerle bir araya geldi. Öğrencilere hitap eden Aydın, onlara tavsiyelerde bulundu.
Her ay İpekyolu Belediyesi Atatürk Sanat Galerisi'nde gerçekleşen Gençlerle Kariyer Günleri buluşmasının bu ayki konuğu İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın oldu.
Hangi kapıyı seçtiğin hiçbir önemi yok. Yani bu anlamda nereye gideceğini,
Kaymakam İhsan Emre Aydın Gençlerle Kariyer Günleri programında öğrencilere hitap etti.
yani nereye gideceğini bilmiyorsan hangi kapıyı seçtiğin hiçbir önemi yok. Yani bu anlamda nereye gideceğinizi bilmiyorsanız hangi kapıyı seçtiğinizin de hiçbir önemi olmuyor. Benim genel olarak tavsiyem bir hedef belirleyip o hedef doğrultusunda da çalışmak gerekiyor. Yani çalışmazsan hedefin var, çalışmıyorsan o da bir şeye yaramaz. Bir çalışmadan başarıya ulaşma olasılığınız yok. Bu bölgede gerçekten çok böyle sancılı dönemler geçti. Bu sancılı dönemlerden dolayı bir kısmımız, bir kısım öğrencilerimiz, bir kısım gençlerimiz maalesef kendi şeylerinden, hedeflerinden uzaklaştılar. Bizim gençlerimizden istediğimiz tek bir şey var arkadaşlar. Okuyun, çalışın, doktor olun, polis olun, hakim olun, efendim. Yani güzel yerlere gelin işte kendi yetkinliklerinizi arttırın, efendim özel sektörde mobilya tasarımcısı olun, gastronom olun, güzel iyi bir aşçı olun.
İpek Yolu'nda yürütülen çalışmalar ve projelerle ilgili gelen soruları da cevaplayan Belediye Başkanı İhsan Emre Aydın, gençlere verilen değerin bir yansıması olarak sporu ve sporcuyu her daim desteklediklerini ifade etti.
Bizim ihtiyacımız olan denemeler vardı. İpekyolu Sürekli Eğitim Merkezi olarak onu karşıladığınız için de size teşekkür etmek istiyoruz bütün eğitim merkezi olarak.
Ya da hedeflediğiniz bir şey var mı?
Sporla alakalı olarak.
Evet.
Şimdi bir spor salonumuz var, onu yapacağız inşallah. Daha önce ben söyledim işte spor salonunda ihaleye giren olmadı, o kaldı şu anda, tekrar çıkacağız. Bir de şey yapacağız işte atletizm pistimiz var, onu gerçekleştireceğiz. Orada da sportif faaliyetleri yapabileceksiniz.
Maçı veya voleybol maçına gelir misiniz? Onu söyleyecektim. Teşekkür ederim.
Ben maç yapmıyorum, ben voleybola geleyim de. Voleybol, futbol yapmıyorum.
Paranız yok mu?
Sağlık problemlerim var.